ElektroKültür ve elektrojalan tedavisi. Düşünün, bitkiler daha hızlı büyüyor. Daha dayanıklı oluyorlar. Ve tüm bunlar kimyasal madde kullanılmadan gerçekleşiyor. Bu bilim kurgu değil. Bu elektrokültür. Yeniden keşfettiğimiz çok eski bir bilgi. Elektrokültür şu anlama gelir. Toprak ve gökyüzünün güçlerini kullanıyoruz. Hepimizi çevreleyen elektromanyetik alanı. 19. yüzyıldan beri araştırmacılar şunu gözlemliyor. Elektrik alanlarının etkisi altında bitkiler daha güçlü büyüyor. Daha fazla meyve veriyorlar. Daha sağlıklı oluyorlar. %20-30 daha yüksek verim, daha az gübre ve pestisit, daha sağlıklı bitkiler ve topraklar. Sanki doğayı kendi enerjisiyle destekliyoruz. Büyüleyici olan şey, herkesin elektrokültürü deneyebilmesi. Kuzey-güney yönünde toprağa yerleştirilen bir parça demir çubuk bitkileri canlandırabilir. Ağaç gövdesinin etrafına basit bir bakır spiral sarılırsa ağaç daha güçlü olur. Gövdeye sarılan alüminyum folyo bile yaşam gücünü uyandırabilir. Sağdan sola doğru sardığımız yağmur varilleri bile suya yeni enerji verir. Kulağa inanılmaz derecede basit geliyor. Ancak sonuçlar gözle görülür. Paramanyetik kuleler ise daha da güçlüdür. Bazalt veya lav taşlarıyla doldurulduğunda kozmik enerjinin antenleri haline gelirler. Toprağı güçlendirirler. Mikroorganizmaları desteklerler. Bitkileri daha dayanıklı hale getirirler. Altın oranına göre inşa edilen piramitler ise tohumların çimlenme gücünü değiştirir. Bu, Rusya'da birçok kez test edilmiştir. Tohumlar, orijinal yaşam güçlerini hatırlar. En heyecan verici keşiflerden biri, sözde ilkel kod. 1980'lerde araştırmacılar şunu keşfettiler. Tohumlar bir elektrik alanında çimlendiğinde eski, gömülü genler aktive oluyor. Mısır bitkileri birdenbire tek yerine birkaç koçan verdi. Eğrelti otu türleri kromozomlarını değiştirdi. Genetik mühendisliği yoluyla değil, hatırlama yoluyla. Bitki orijinal gücüne geri döndü. Tohumlar frekanslar ve plazma ile de aktive edilebilir. Doğa bu prensibi bilir. Fırtına şimşekleri toprağa şarj eder. Bunlar bitki dünyasına bir armağandır. Bu dürtüyü hedefli bir şekilde kullanabiliriz. Bu neden önemlidir? Topraklarımız tükenmiştir. Tarım krizdedir. Elektrokültür bir çözüm sunar.
Zehir olmadan daha fazla verim. Kimyasal olmadan daha sağlıklı bitkiler. Ölü monokültürler yerine canlı topraklar. Ve en iyisi, basit, ucuz. Herkes için erişilebilir. Elektrokültür bize şunu gösteriyor. Yaşam, enerji ve bilgi alanına gömülüdür. Bitkiler, hayvanlar, insanlar, her şey birbirine bağlıdır. Bu güçleri anlamayı ve kullanmayı öğrenirsek, yeni bir tarım yaratabiliriz. Doğa ile uyum içinde bir tarım. Bizim için iyileştirici. Dünya için iyileştirici. Elektrokültür artık bir sır değil. Geleceği sorumlu bir şekilde şekillendirmek için bir davet. Bahçede ve tarlada basit yöntemler. Kuzey-güney yönünde çelik teller veya demir çubuklar. Toprak enerjisini iletir ve mineralleri harekete geçirir. LakhovskyBobini. Bir ağacın gövdesine spiral şeklinde sarılan bakır tel, canlılığı önemli ölçüde artırır. Ağaç gövdelerinin etrafına alüminyum folyo, kambiyumu uyarır ve özellikle elma ve asma ağaçlarında verimi artırır. Kuantum girdapları, plastik halkalar veya yalıtım bandı, ağaçları ve bahçeleri enerjik olarak güçlendiren sağ dönen girdaplar oluşturur. Sağ dönen su, yağmur varilini yalıtım bandıyla sarmak yeterlidir. O arı kovanları, yalıtım bandı, arıların canlılığını ve yönelimini destekleyebilir. Paramanyetik kuleler ve piramitler. Bazalt veya lavla doldurulmuş paramanyetik kuleler, anten gibi çalışır. Mikroorganizmaları aktive eder, kök gücünü ve humus oluşumunu destekler, küfü azaltır. Bitkiler daha sağlıklı ve verimli büyür. Altın oranına göre piramitler, tohumların kısa süreli depolanması bile çimlenmeyi, canlılığı ve verimi artırır. Rus deneyleri ölçülebilir etkiler göstermektedir. Elektrokültür yardımcı olabilir. O toprakları yenilemek, pestisitleri değiştirmek, o dünya gıda arzını organik kalitede sağlamak. Elektrokültür basit, ucuz ve dünya çapında kullanılabilir, yoksul ülkelerde bile. Doğa bilgisi, fizik ve maneviyatı birleştirir. Bitkiler kozmik bir bilgi alanının parçasıdır. Enerji, rezonans ve bilinç sayesinde orijinal yaşam güçleri güçlenir. Kıvılcımlar elektrokültür bize şunu hatırlatır. Yaşam, enerji, bilgi ve bağlılık alanına gömülüdür. Klasik biyoloji birçok etkiyi açıklamakta zorlanır.
Ancak ilk çalışmalar, örneğin Mainz Üniversitesi, inanılmaz etkiler göstermektedir. Bunları burada sıralamak istemiyorum. Aksi takdirde beklentiler çok yüksek olur. Ancak tüm olası teknikleri karıştırmamak, kültür için en uygun yöntemi bulmak gerekir. Bu, biraz araştırmacı zihniyeti gerektirir. Bolca keyif ve başarılar dilerim.